Sıcaktan bunalmış halde yürüyen bir genç dere kenarına gelir. Serinlerken derede kendisine doğru bir elma yuvarlanır ve havanın sıcaklığıyla düşünmeden o elmayı ısırır. Ama bir anda aklına gelir ki o elma onun değildir ve kendisi de kul hakkından çok korkan biridir. Sahibini bulmak için elmanın geldiği yöne doğru gider. Bir bahçe görür ve bahçedeki adama durumu anlatır, parasını vermek ister. Adam ise hakkını öylece helal etmeyeceğini, bahçesinde ona hizmet etmesini söyler. Uzun bir süre hizmet ettikten sonra bir şartı daha olduğunu, gözleri görmeyen, kulakları duymayan ve elleri olmayan bir kızı olduğunu, onunla evlenirse hakkını helal edeceğini söyler. Genç çocuk bir lokma elma da olsa onun haramlığını, ahirette vereceği hesabını aklından çıkaramaz ve adamın teklifini kabul eder. Düğün hazırlıkları biter ve kızı ilk defa görmek için odasına girer. Ama kız aksine konuşabilen dünya güzeli bir kızdır. Adama tekrar sorar. Adam ise bak oğlum, benim kızım görmez çünkü hiç günaha bakmamıştır. O duymaz çünkü hiç haram bir şey işitmemiştir. Onun elleri tutmaz çünkü hiçbir haramı tutmamıştır. Sen de küçük bir elma ısırığı için haramdan korkunca seni birbirinize layık gördüm. Elma bahçemi de sana hediye ettim der. Ve bu evlilikten doğacak çocuk ise ileride büyük imam olarak anılacak Hanefi mezhebinin kurucusu İmam-ı Azam Ebu Hanife olacaktır. Sevaba ortak olmak için bu videoyu sevdiğin birine gönder.